Değineyim mi, değinmeyeyim mi çok düşündüm, arkadaşlarımla istişare ettim. Ama pek girmeyi sevdiğim, istediğim, tercih ettiğim konulardan değildir. Kendi kimliğimizle, kökenimizle ilgili konuşmanın nereye varacağını bilmeniz, kontrol etmeniz de kolay değildir. Ama madem AKP Genel Başkanı Diyarbakır'da sevgili Selahattin Demirtaş, önceki dönem eş başkanımız Selahattin Demirtaş ve benimle ilgili kimliklerimiz üzerinden laflar söyledi. Ona birkaç cümle etmeden olmaz. Şimdi bakın, 2004'te yazdığım bir yazı, önceleri de var. Onu ufak bir iki eklemeyle size aktaracağım. 2004'te ne olmuştu? Bu yazıyı hangi vesileyle yazmıştım? Hatırlatayım. Üniversite öğrencileri üniversitelerde Kürtçe seçimlik ders olsun diye dilekçe veriyorlardı. Ve binlerce öğrenci sırf üniversitelerde ana dilinin seçmeli ders olarak okutulması için dilekçe verdikleri gerekçesiyle gözaltına alındılar, yargılandılar, okullarından uzaklaştırdılar, eğitim haklarından, özgürlüklerinden mahrum bırakıldılar. Benim o yıl, o zaman yazdığım yazının iki versiyonu, uzun versiyonundan bir bölüm aktaracağım. Birincisi, kendi olmayı yasaklamak başlığını taşıyordu. Diğeri de ikiz kardeşin ana dil dilekçesi başlığını taşıyordu. Şimdi okuyorum. Ben üç dilde büyümüş ve bu nedenle kendini şanslı sayan insanlardanım. Arapçayı annemden, Kürtçeyi sokaktaki ikizimden ve ülkedeki bütün kardeşlerimle iletişimime imkan sağlayan Türkçeyi okulda öğrendim. Mardin'in kadim dillerinden Süryanice'yi ve Ermenice'yi öğrenmeyi de çok isterdim. Ama ne yazık ki bir çocuk olarak sokağa çıktığımda bu halklar artık yoktu. Yok edilmişlerdi. Borcumu ödemek isterdim. Becerememek <clears throat> benim kusurum olsun. Yani gidip kurs alabilirdim, uğraşabilirdim. Böylece Mardin'in bu 5 büyük dilini de öğrenmiş olurdum ama 3 tanesini de öğrenmiş olmayı yine de bu hüzünle bir şans sayıyorum. Değerli arkadaşlarım, Devam ediyorum yazıya. Yine de üç dilde büyümüş olmanın değeri bakidir. Bunun bana neler kattığını düşündüğümü zevkle uzun uzun anlatabilirim. Ama burası yeri değil. Yine de bunlardan birini, o da Turgut Uyar'ın, o büyük ozanın, şairin dizeleri dilimin ucunda olduğu ve bu yazıyı da bütünlediği için paylaşmak istiyorum. Kimsenin soyunu sopunu bulmak görevim değil, kendi öykümü düzenlemek yetiyor bana. Yazıyı bununla bitirmiştim. Şimdi Nusaybin'de başlayan bu öykünün HDP ile buluşması tesadüf olabilir mi? Elbette hayır. Zira HDP tam da bu hikayenin toplumsal toprağı ve siyasal adresidir. Bütün kimliklerin ve inançların eşit ve özgür yaşayacağı demokratik cumhuriyeti kurma mücadelesinde bütün ırmakların akacağı bir denizdir. O yeni yaşam denizine işte Nusaybin'de başlayan hikaye şimdi burada gelmiş akmış durumdadır. Peki konuşmayı bir şiirle daha bitirmek gerekiyor. Çok sevdiğim bir Sovyet şair Andrei Voznesenski. Tek şiirden oluşan bir kitabı var, Oza. Lise yıllarımda ezbere bilirdim. Şimdi birkaç dizesi kaldı aklımda. Evet, o iki dizeyi dikkatinize sunuyorum. Yaşamak ne büyük mucize. Ama nasıl anlatırsın bunu yaşamasızın birine? Şimdi sevgili kardeşlerim, biraz uyarlamaya izin verin. Voznesenski'den izin alamıyoruz rahmetli. Ama siz izin verin uyarlayayım. İşte biraz önce anlattığım şekilde yaşamak ne büyük mucize. Anlayamaz bunları yaşamasızların hiçbiri. Ama yaşamdan yana olanlar çok iyi anlıyor bunu. Ve yaşamdan yana olanlar bu ülkede büyük çoğunluğu oluşturuyor. Bu